Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dışarıdayız. Biliyorsunuz ki kar yağdı. Şimdi karla birlikte sizlerle birlikte kayacağız. Birkaç tane kaydırak yapmıştık. Bunu daha önceki videomuzda söylemiştik. Kaydırakta kayacağız, bir video çekeceğiz diye. O kaydırak bu kaydırak arkadaşlar. Ve bu kaydıraktan şimdi sizlerle birlikte kayacağım. Görüyorsunuz buralar buzlu. Bakın burası gayet buz, buz arkadaşlar. Bildiğiniz buz. Şimdi buzu çok güzel kayılıyor. Şimdi sizlerle birlikte bunu kayacağım arkadaşlar. Kayıyorum. Poşetim var arkadaşlar. Şimdi poşetimi koyuyorum. Geçtim. Şu taraftan daha çekebilirsin, daha iyi olur. Şu an kendimi tutamıyorum. Direkt böyle gidiyor. Hazır mısınız? Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bir kere Beyza kaysın arkadaşlar. Sonra size iki tane daha yaptığımız böyle kaydırak tarzı bir yer var. Oraları size göstereceğim. Oralar da çok güzel. Şunu koyayım Beyza buraya ben. Sonra sen kaysın. Bu arada size karın kalınlığını göstermek istiyorum. Bakın 1, 2, 1, 2 karış arkadaşlar bakın. Elim komple içine giriyor yani. Bakar mısınız şuna? Acayip derecede kar yağdı. Bakın şuraya. Oradan da anlayacağınıza göre her yer kar dolu. Şimdi ben Beyza'yı çekeyim. Geç Beyza. Şimdi sen de kay bir tur. Biraz hızlı ol. Bugün yani sizlere kaydığımız yerleri göstereceğiz arkadaşlar. Şu tarafta iki tane daha var. Oraya da gideceğiz şimdi. Biraz hızlı ol. Evet şimdi Beyza da kayıyor. Bakalım ne tepki verecek. Woohoo! Çok güzel arkadaşlar, bakar mısınız? Kayma yerimize. Hadi şimdi diğer tarafa gidelim Beyza. Sen beni çek. Böyle şu şekilde. Poşetimi aldım arkadaşlar. Çünkü millet lazım olacak. Çünkü ben size şu kalınlığı göstermek istiyorum. Dizime kadar geliyor neredeyse. Yani bakın bitkilerimiz, her şeyimiz gitti. Komple karın altında var. Onun da geri döneceğini de düşünmüyorum. Zaten şu arkadaşlar çatılara çok dikkat ediyoruz. Çünkü çatılardan düşüyor kar. Hatta kapımızın önündekileri size göstereceğiz birazdan. Gelin şimdi. Buradan kayacağım. Burada bir kayma bölümümüz var. Burası müthiş arkadaşlar. En beğendiğim yer benim burası. Şu aşağıdaki biraz canımı acıtıyor kayarken ya da bana öyle geliyor. Korktuğum için biraz yüksek bir yer. Burası çok güzel. Orası da çok güzel ama burası en güzeli bence. Kayıyorum. Arkadaşlar müthiş. Bu kadar diyorum. En sevdiğim yer burası. Şimdi bir tek bu sefer kayacağım. Sonra da diğer tarafa gideceğim. Burası geçiş yerimiz. Arkadaşlar. Siz de yaptınız mı böyle kaydık arkadaşlar? Bir kar yağdıysa sizin de olduğunuz yerde yorumlara yazabilirsiniz.
Ben kayayım mı?
Tamam, bir kere de Beyza kaysın, sonra diğer tarafa gideceğim arkadaşlar. Bir dakika, ben bunu koyayım buraya ilk önce sana.
Poşet gitmesin kendisi.
Evet. Şimdi ben Beyza'yı çekiyorum.
Al bakalım.
Hadi geç. Arkadaşlar müthiş ya. Çok güzel gerçekten. Bakar mısınız? Her yer bembeyaz. Ağzımdaki şeyi görüyor musunuz? <laughs> Gözüküyor. Hadi kay. Hızlı ol biraz. Beyza biraz yavaş gitti sanırım. Oo. Arkadaşlar size ekrana da benim konuşurken ki buharım geliyor. Ağızdan çıkan. Şuradan göstermek istiyorum size.
Buradan ilk defa kayıyorum.
Normal bu şekilde giden bir yer.
Buradan ilk defa kayıyorum. Çok eğlenceli.
İlk defa mı kayıyorsun? Şimdi aşağıdan yapacağız, kayacağız. Evet, geç sen önden.
Ben şöyle anne.
Ben şuradan geçeyim mi?
<laughs>
Arkadaşlar bir diğer yerimiz de burası. Şuraya koyacağım poşetimi, buradan doğru kayacağım aşağıya. Buradan biraz korkuyorum. Neden? Çünkü şuraya küt diye düşüyorsunuz. Biraz canınız acıyabiliyor bazen tabii. Şimdi kayıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar korkuyorum. İnşallah canım acımaz.
Kar yağıyor şu anda hala.
Evet, biraz yağıyor arkadaşlar. Hadi 3, 2, 1. Arkadaşlar hiç canım acımadı ve müthiş. Bir daha buradan geçeceğim. Bir daha geçiyorum. <laughs>
Dikkat et düşme de.
Yok, oradan düşer miyim bilmiyorum. Oradan altı bildiğiniz yemyeşillik bir yerde arkadaşlar. Aşağı çökmüyorsunuz.
Bitkiler vardı, bitkiler.
Evet, bitkiler vardı. Şimdi bir kere daha kayacağım arkadaşlar buradan. Burası çok hoşuma gitti. Korkuyordum ilk başta. Alanı göstersene Beyza arkadaşlarımıza.
Şöyle.
Yaklaş şuraya çek. Bakın arkadaşlar bildiğiniz buz. Bakın buz parlıyor hatta. Bakın kazılmıyor da. Bakın buraya kazıyım. Burası kazınıyor. Burası da kazınıyor ama burası kazınmıyor.
Buradan böyle.
Çünkü biz arkadaşlar burayı böyle şekil yaptık ve donması için beklettik. Ve burası dondu. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi biraz geriden çek. Arkadaşlarımız rahat görsünler. Aşağı güzel çıkıyor mu?
Çıkıyor.
Kayarken.
<laughs>
Hazır mısınız? Ben hazırım.
Hazırız. <laughs>
Şapkam önüme geldi.
Çok kötü düştü.
Arkadaşlar şapkam yüzünden bir şey göremiyorum zaten. Bakın arkadaşlar gerçekten müthiş ya. Sen kayacak mısın?
Bilmem kayayım. Bir kere.
Tamam al sen de bir kere kay.
Şöyle. Evet.
Hadi geç. Hızlı bir şekilde sen de kay. Arkadaşlar bir dakika şu yeri size göstereyim.
Ben buradan korkuyorum ya.
Buradan kayıyorsunuz. Hayır, ilk kaydığımızdan kayınca canımız acıyordu ya. Şimdi hiç acımıyor. Ayağını yukarı kaldır.
Şuram acıdı ya.
Kaydım.
Evet, orası benim de açıldı ama ayağını yukarı kaldır, tamam mı?
Tamam.
O zaman sırtından gidiyor ya ağırlık, daha iyi oluyor. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar burası
Şimdi Beyza bırak.
ama ilk kaydığımda korkmadım. Deneyelim zaman.
Hayır, bence hiç korkunç değil bak. İlk kaydığımızdan daha da güzel. Hadi dene çabuk.
Kayalım. Gözüm kapalı kayacağım. 3, 2, 1.
Gözünü kapat ve kay. Vay! Güzel değil mi?
Güzel.
<laughs> Arkadaşlar biraz
Güzel ama benim yine gibi.
şurası tam şu aşağısı biraz can acıtıyor. Hadi gelin şurada ben yatayım arkadaşlar. Hadi Beyza gel. Arkadaşlar Beyza buradan çıkmaya deniyor. Hadi şimdi beni çek. Poşeti bırak oraya. Şimdi ben arkadaşlar biz burada sabah kuzenlerimizle birlikte hani iki tane büyük üniversiteye giden kuzenimiz var. Bir tane de bebek kuzenimiz var. Benimler biliyorsunuz. Onlarla birlikte bugün burada koşturduk, yırttık. Bak şu gördüğünüz bütün herkesi bizim ayak izimizdir. Kesinlikle bizim ayak izimizdir. Şimdi yine şurada sizlerle birlikte yatacağım. Karaya yatacağım. Hatta şurada da yatacağım. Buraya yatacağım. Burası daha güzel.
Biz hep buralara yattık arkadaşlar. O yüzden bozuldu.
Komple burası bizim eserimiz diyebilirim size. Komple buraların hepsi şu yerden diğer tarafa bizim değil. Onlar başka çocukların. Buraya yatacağım. Şuraya yatıyorum. Gel.
Geldim.
Bakın. Sakinlik. Sessizlik. <laughs> Çok güzel arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Woohoo! Müthiş, bakın eşofmanım ne hale geldi.
Ses çok güzel yer karda yürürken.
Bakın sese bakın arkadaşlar. Müthiş. Şimdi gelin. Şimdi gel Beyza sen de. Şimdi kar topu savaşı yapacağız. Gel Beyza sen fırlatıyorum. Evet arkadaşlar, arkadan birisi geçti. O yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldık. Burada kar topumuz var. Bunu kim atacağım biliyor musunuz?
Tabii ki bana. Ben de sana bunu.
Olmadı ki. Sen görürsün.
Aa, ne yapıyorsun?
Tamam, daha fazla şey gerek yok. O zaman arkadaşlar biz şuraya gidip geliyoruz. Arkadaşlar kanalımıza abone